Otu buldu Emre onlar. Arkadaşlar toplamda kırk adet. Bugün birinci parti geldi. İkinci parti yarın geliyor, otuz yedi adet. Bunların canlı ağırlığı ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş kilo. Kurbanlıklarımız yayladan getirdiğimiz kurbanlıklar. Sizin için seçerek, beğenerek aldığımız kurbanlıklar. Allah razı olsun. Sağ olun. kırk adet. İsteyen yirmi tane alabilir, isteyen on beş tane de alabilir. E, fiyat toplu olarak yüz dokuz bin lira diyoruz. Pazarlık payımız var. Yani buraya geldiğinizde sizi kesinlikle boş göndermeyiz. İlla ki e, malı beğenirseniz pazarlık yaparız, anlaşırız. Bir şekilde malı veririz. Gördüğünüz gibi hepsi yaylım danası. Bu sene kurban oluyor. on numara danalar, kurbanlık danalar. Kurbanda canlı karkası üç yüz kilo ile dört yüz kilo arasında gelecek olan danalar var maşallah. Yani beş hisselik, yedi hisselik yapabileceğiniz danalar, kurbanlık danalar. Bunlar yaylımdan yeni getirdiğimiz danalar. İkinci parti danalarımız yarın geliyor. Ee, geçen hafta da bir parti yaptık, gönderdik bu şekilde. Müşterilerimiz memnun. Herhangi bir sağlık problemleri yok. Nakliye konusunda da sizlere yardımcı oluruz. Evrakları, sevkleri tam. Türkiye'nin her yerine sevk edebiliriz. Evrakları da tam arkadaşlar. Aleykümselam. Aa, maşallah. Sağ olun, Allah razı olsun. Kurbana kadar her hafta böyle haftalık yüz yüz elli kurbanlığımız olacak. Ee, aynı zamanda buzağı satışlarımız da bu hafta başlıyor. Ee, yerlerimizde küçük bir sıkıntı vardı buzağı koyduğumuz yerlerde. Ee, burası kurbanlıkları getirdiğimiz Bartın'daki büyük ahır. Burası yaklaşık bin beş yüzlük bir ahır. Şurada yukarıda kalıyor ahır ama tam gözükmüyor.
Buradan kurbanlık satışı yapacağız bu sene. Kurbana kadar sürekli. Maşallah maşallah.